Evet, kaçak işçi çalıştıran ve kaçak çalışan arkadaşlarla ilgili bazı şeyler söyleyelim. Şimdi burası bayağı önem taşıyor. İşveren arkadaşlar için de önem taşıyor. Şimdi bakın, sadece bu sene Eylül ayına kadar, bu Eylül ayına kadar İngiltere'ye gelen, iltica eden kişi sayısı neredeyse otuz yedi bini bulmuş durumda. Bu iki bin yirmi dört yılında gelenlerden fazla. Yani az bir rakam değil. Şimdi kırk bin kişinin gelmesi demek e, bir yük sonuçta. Bunun dışında sadece bu sene, bu Eylül ayına kadar on bir bin iş yerine baskın yapılmış. Bu ciddi bir rakam. Bunların birçoğunda e, yakalananlar var, cezalananlar var. İçişleri Bakanı Mahmut e, şey dedi, e, daha fazla insanları baskı haline sokacağız. Hatta bundan sonra kaçak çalışanlar değil, aynı zamanda düzgün gösterilmeyen, yani full time ödenip de ödenmeyip part time ödenip de full time çalışan insanların üzerine de baskı yapacağız. Bunlar hakkında da bir çalışmamız var ve bu iş için de yaklaşık beş milyon poundluk bir yatırım yapıyoruz diye bir bilgilendirmede bulundu İçişleri Bakanı. Bunun dışında bir şey daha söylediler. Kaçak çalışanlar evet bundan sonra, yani bunu geçen hafta söyledi. Bundan sonra dedi gözaltına alınıp sınır dışı edilecekler hızlı bir şekilde diye bir belirtti. Yani eğer kaçak çalışıyorsanız Uber'de ya da başka bir yerde bir yerlerde yakalanırsanız bugünden sonra hemen uygulayabilirler mi bilmiyorum ama yani sonuçta dosyanıza işlenecek ve öyle veya böyle sizi sınır dışı edecekler burada çünkü kaçak çalışıyorsunuz diye. Bu bir. İkincisi, çok güzel ve tehlikeli bir yeri söyledi. Birçok insan e, iş yerlerini iflas ettiriyorlar bilmem ne çünkü devletin verdiği büyük cezalar var. E, bu cezalardan da kurtuluyorlar. Bunu da fark etmiş vaziyetteler anladığımız kadarıyla. E, yani bazı arkadaşlar bunlardan kurtulmuş vaziyette. E, bunları engellemek için de o konuyla ilgili, yani orada kim çalıştırmayla izinli, mükellil, yani kim yetkili ise onun ismini alacaklar ve o insana gerekirse hapis cezası ve para cezasını o insandan alınacak diye bir şey söyledi. Bunu gerçekleştirebilirler mi bilmiyorum ama mümkündür. Yapabilecekleri bir yetkileri ve güçleri var. Yani düşünsenize iş yerinize gelmiş, tamam iş yeri olarak kurtarıyorsunuz ama birdenbire diyor ki tamam biz iş yerine ceza kesemiyoruz ama bu adamı işe almakla yükümlü olan kişi A şahsıydı ve bu A şahsı yasa dışı bir işlem yaptı deyip onun belki oturum hakkını bile ellerinden alabileceklerini iddia etti.
Ya da öyle bir söylemde bulundu. Bunu, bu yönde çalışma yapıyoruz dedi. Yaparlar mı, yapabilirler mi, yapacaklar mı bilmiyorum ama kadın bunu söyledi. Bunu söylüyorlarsa yukarıda bir yerlerde birileri ne yapıyordur? Bunları kulağına fısıldamış. Böyle şeyler dönüyor. Buna önlem alalım demişler. Buna önlem alacaklar. Haberiniz olsun. Yani bu işten kurtuluş yok. Ee, dikkatli olun derim. Yani bu işin şakası olmayacak ki yani görüyorsunuz bu ülke iyice zorlaştı. Maalesef bakın refugee, ilticacı arkadaşların burada gerçekten bunalıma sürüklendiğini, bu İngiliz politikası yüzünden intihar vakalarının gerçekleştiğini, bunalımlara girdiklerini, ruhsal bunalımlara girdiklerini, çok büyük sıkıntılar yaşayan arkadaşlarımız olduğunu da çok iyi biliyorum. Ama maalesef, ama maalesef hükümetin öyle bir umurun, umurunda değil yani sizin durumunuz. Bunu da anlayın. Yani iki ucu bir değnek ama iki uçlu bir değnek, iki ucu da yani temiz değil. Bir tarafta sizin sağlığınız, akıl dengeniz, ruh sağlığınız, öbür tarafta da geçimsel, hayatsal konumunuz, sizi bekleyen şeyler, aileniz orada burada. Annenizi, babanızı, çocuklarınızı göremiyorsunuz. Para gönderemiyorsunuz. Bu büyük bir sorun. Çalışma izniniz yok çünkü. Ama maalesef böyle bir yasa da var. Geliyor. Yani aklınızda olsun. Bütün emeklerinizi boşu boşuna harcamayın. Bu arada bunlar için de bir şeyler, yani tuzu kuru olan çok arkadaşlarımız var. Onların da biraz elini altın taşına koyması gerekiyor ama <laughs> biz Türkleri biliyorsunuz. Biz Türkler. Herkes şey der. Kendi bacağından asılan koyun. Gelin beraber olalım, birlik olalım. Onlar komünistlerin işi derler, geçerler. Burada da çok komünistim var diyen de çıkar ha. Sosyalizm ya da eşitlik, hak falan diyen burnu kakı mavi yakalılar da çok var ha. Hoş. Şeyde de var. Fakir kesim ya da işçi kesim dediğimiz arkadaşlar da var ama hiçbir şey yaramıyor. Neşeniz bol olsun. Muhabbetiniz güzel olsun. Özür dilerim böyle bir haber için ama bilin bunları. Yani bizim insanımız gerçekten burada çok büyük bunalım yaşıyor baylar. Bizim Türkler özellikle diğer ülkelerden daha fazla bizim Türklerin başarı oranı çok düşük olduğu için gerçekten büyük bunalımla yaşayan arkadaşlarımız var. Onlara bir şey yardımcı olamamak da çok kötü bir şey. Maalesef. Allah hepinize kolaylık versin diyelim.